YouTube Enfes Mutfak kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere şimdi o kadar pratik bir kahvaltı tarifi vereceğim ki e, bu tarifi Instagram hesabımda paylaşmıştım ama YouTube'daki arkadaşlarımla da paylaşmak istedim. En fazla beş on dakikanızı alır hazırlaması. Çay demlenene kadar hazır olur diyeyim. Buyurun şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle bir adet patatesi küp küp doğradım. Tavaya aldım bir miktar yağ ile. Böyle kapağını kapatacağım. Tavanın ağzını kapatarak pişireceğim. Siz de mutlaka bu şekilde pişirin. Şimdi patatesler kızardıktan sonra içerisine böyle birazcık e, küp küp yine sucuk doğradım. Sucukla da birazcık böyle soteliyorum hemen. Lezzetine gerçekten doyum olmuyor arkadaşlar. Sucukla da birazcık pişsin. Bakın sucuklarla da kızardı. Şimdi tuzunu da ekledim ve üzerine iki tane yumurta çırpıp döküyorum. Siz dilerseniz eğer yumurta sevmiyorsanız kaşar peyniri de rendeleyip dökebilirsiniz. Hatta yumurtanın üzerine de kaşar peyniri dökebilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Bu kadar pratik ve bu kadar lezzetli bir tarif arkadaşlar. Yapacak arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.